Biz doktor olarak şöyle deriz. Kanser olacaksak tiroid kanseri olalım. Papiller tiroid kanseri en sık görülen tiroid kanseri çeşididir. Dünyada da sık görülür. Biz de bir nodül ülkesi olduğumuz için taramalar da çok sık yapıldığından oldukça sık rastlıyoruz. Kabaca şöyle diyebilirim. Papiller tiroid kanseri öldürmez. Tabii ki 37 yıllık meslek hayatımda ölen hastalarımız oldu. Bunlar daha ilk çıkışta uzak metastazla ortaya çıkan papiller kanserlerdi. Ama baktığınız zaman papiller tiroid kanserinden kimse ölmez. Hastalarıma şöyle derim. Dışarıya çıkıp kafana bir tuğla düşüp ölme ihtimalin daha yüksek derim. Hani 1 santimlik, 1,5 santimlik, 2 santimlik bir papiller kanserden. Yani bu kadar iyi seyirli bir tümördür bu. Aslında adı kötü tabii ki. İnsanlar panik oluyorlar papiller kanser lafını duyunca. Ama böyle bir hastalık değil. Gerçekten biz hekim olarak kanser olacaksak aman papiller tiroid kanseri olalım deriz, kendi aramızda konuştuğumuz bir şeydir. Şimdi bu kadar iyi seyirli giden bir tiroid kanseri için, hatta korkmamaları için şu örneği de veririm. Japonya'da 15 senedir bu kanserler, 1 santimin altındaki kanserler ameliyat edilmiyor, takip ediliyor. %10 hastada işte tümör büyüdüğü için, lenfe sıçrama olduğu için çok küçük bir bölümünde bunlar ameliyat edildi. Korkulacak bir şey değil. Yani aktif takip bile edilebilir. Hatta son güncellenen kılavuzda da aktif takip edilebilir diye artık bölümde yerleşti. Yani tercih eden bu şekilde hasta da istiyorsa aktif takip edilebilir. Ama bizim duygusal bir yapımız olduğu için üzerimizde kanser olduğu bilinen küçük de olsa bir kitleyi taşımak çok istemeyiz. Genel eğilim bu şekildedir. Şimdi gelelim ameliyatsız tedavilere, ablasyon tedavisine. Niçin önce böyle bir giriş yaptım? Çünkü ablasyon işte yenidir, olmaz, nükseder, şu olur, bu olur, bir sürü şehir efsanesi dökülüyor hastayı ameliyata ikna etmek için. Yani aktif takip bile edebileceğimiz bir kanser için ablasyon tedavisi neden olmasın? Çok düz bir mantık bu, değil mi? Yani ameliyat etmeden takip ediyor adamlar 15 senedir. Neden ablasyon olmasın? Yeter ki tümörün yeri tehlikeli bir yer olmasın komplikasyon riski açısından. Yapacak olan kişi bu işte deneyimli olsun. Hani bir cerrah olarak deli miyim ben bunu hastama sunacak? Kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi tabii ki hastama sunarım. Son yıllarda çok büyük ilerlemeler oldu. Deneyim çok arttı. Bu böyle 3 yıllık falan bir yöntem değil, 10 senedir kullanılıyor.
1990 yıllarında laparoskopik ameliyatlar, hani bu boruyla yapılan ameliyatlar ilk çıktığında o kadar çok karşı çıkılmıştı ki kongrelerde. Önce safra kesesiyle başlandı. Ondan sonra kalın bağırsak kanserlerine, rektum kanserlerine geçtiğinde ise kıyametler kopmuştu. Nasıl yaparsınız, tümörü bulaştıracaksınız, içine işte karbondioksit veriyorsunuz havalandırmak için, bu olur mu diye. Şimdi baktığınız zaman neredeyse açık ameliyat tüm cerrahi ameliyatların %10'una falan düştü. Pankreasından, karaciğerinden her türlü karın içi organa dört dörtlük uygulanıyor ve ülkemiz inanılmaz gelişmiş, inanılmaz iyi laparoskopik ameliyat yapan cerrahlar var. Bakın nereden nereye geldik. Ben bunları yaşadım. O nedenle şuna çok net inanıyorum ki bir 5 sene sonra yaptığımız tiroid ameliyatlarının 3'te 1'ini yapmayacağız. 10 sene sonra da muhtemelen 3'te 2'sini yapmayacağız. Çünkü ameliyatsız bir seçenek varsa, hasta iyi seçilecekse, uygunsa, yapacak kişi de deneyimliyse mutlaka ve mutlaka cerrah olarak da bizlerin de hastalarımıza bu seçeneği sunmamız gerekiyor. Evet, bu videoda size ablasyon yani ameliyatsız tedavileri anlattım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ki videolar başkalarına da rahat rahat ulaşsın diye.